Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyiciler, sevgili öğrenciler, hepinizi en içten duygularımla, saygı ve muhabbetle selamlıyorum efendim. Bir radyo dershanesi programında daha sizinle birlikteyiz. Bu programımızda kitabımızın 3. dersinin alıştırmalarını çalışacağız inşallah. En son programımızda 3. dersin metnini dinlettik, çevirisini verdik, yeni kelimelerin anlamlarını not ettirdik. Ve kitabımızın 78. sayfasında başlayan alıştırmalar bölümüne kadar geldik. İnşallah bu programımızda bu alıştırmaları çalışacağız. Alıştırma 1'in talimatını okuyorum efendim. Ekmil el cümelel atiyete bil kelimetil münasibeti. Aşağıdaki cümleleri uygun kelime ile tamamla anlamında bir talimat var burada. Birinci cümleyi okuyorum. Yusuf min denilmiş, boşluk bırakılmış. Lübnan, Pakistan, Es-Sudan. Bu üç kelimeden hangisiyle tamamlarız boşluğu? Pakistan'la tamamlarız. Çünkü Yusuf Lübnanlı değil, Sudanlı da değil. Nereli? Yusuf Pakistanlı. Dolayısıyla Yusuf min Pakistan cümlesi Yusuf Pakistanlı anlamını verecek bir cümle olur. Pakistan seçeneğini işaretliyoruz. İkinci cümle Yusuf. Evet. Pakistan, Pakistaniyun min Pakistan. Burada iki tane doğru cevap var. Şöyle ki Yusuf Pakistaniyun demek mümkündür. Yusuf min Pakistan demek de mümkündür. Her ikisi de imkan ve ihtimal dahilindedir. Pakistaniyun min Pakistan. İkisi de aynı şekilde Yusuf'un Pakistanlı olduğunu ifade eden bir anlam oluştururlar. Dolayısıyla Pakistaniyun ya da min Pakistan iki ifadenin ikisi de doğru. Normalde böyle olmamalıydı. Yani bir tane doğru cevap verilmeliydi ancak iki doğru cevap birden verilmiş.
3 numaralı cümleye geçiyoruz. Mahedül lugatil arabiyyeti. Bu ifadenin anlamını öğrendik artık. Mahedül lugatil arabiyyeti ne demek? Arap dili kursu. Sudaniyyun fis Sudani mines Sudani. Arap dili kursu evet Sudan'dadır anlamını oluşturması için bu cümlenin fis Sudani seçeneğini tercih ediyoruz. Mahedül lugatil arabiyyeti fis Sudani, Arap dili kursu Sudan'dadır. 4 numaralı cümle ismi min Pakistan olmaz, Pakistani olmaz. Ne olacak peki? Yusuf. İsmi Yusuf. Benim adım Yusuf. 2 numaralı alıştırma ekmil kemafin nemuzeci. Örnekteki gibi tamamla. Yusuf min Pakistan. Yusuf Pakistanlı. Yusufu Pakistaniyun. Bunun da anlamı aynı. Yusuf Pakistanlı. Peki bu iki ifade arasındaki farkın şu olduğunu söyledik. Minden sonra ülke ismi kullanırız. Min artı ülke ismi şeklinde kullanırız. Milliyet bildirirken herhangi bir şahsın herhangi bir yerli oluşunu ifade ederken min artı ülke ismi şeklinde bir formül kullanırız. Veya ülke ismi artı bir şeddeli ya. Bu şeddeli ya iyyun eril şahıslar için, iyyetün bayan şahıslar için. Yani bu şekilde bir sesle biter. İyyun ya da iyyetün şeklinde. Şayet Pakistanlı olduğundan bahsedilen Yusuf değil de mesela Ayşe olsaydı o takdirde ne derdik? Aişetu Pakistaniyetun derdik. Peki bir numaralı cümlede mine Suudiyeti denmiş. Hasenun mine Suudiyeti desek, Hasan Suudi Arabistanlıdır anlamını oluşturacak şekilde. Sol tarafı nasıl oluştururuz? Sol sütuna yazmamız gereken cümle nasıl olmalı? Hasenun Suudiyyun olmalı. Yani Es-Suudiyye kelimesinin başındaki lamı tarifi kaldırmalı. Yine aynı şekilde ülke isminin orijinalinde yer alan ta marbutayı da kaldırmalı. Ve Suudiyyun şeklinde bir ifade oluşturmalıyız. Tabi bu kim için? Hasan için, Ahmet için, ne bileyim Hüseyin için, Kemal için, Semir için. Peki Ayşe, Meryem, Zeynep, Leyla, Belkıs, Hatice vesaire bayan bir şahsın Suudi Arabistanlı olduğunu söyleyeceğimizde ne yaparız? Mesela Fatımetü Suudiyetun şeklinde bir ifade kullanırız. 2 numaralı alıştırmaya geçiyorum. Daha doğrusu 2 numaralı alıştırmanın 2 numaralı cümlesine geçiyorum. Minel mağribi. Zeynebu minel mağribi diyelim. Zeynep Faslıdır. Sol tarafı nasıl oluştururuz? Zeynebu mağribiyetun şeklinde. Zeynebu mağribiyetun. Daha önceden de ifade ettim daha önceki programlarımızda. Bazı isimler sonlarına tenvin alırlar. Sonları tenvinle biter. Bazıları ise tenvinsiz biter. Hangi isimlerin sonlarının tenvinle biteceği, hangi isimlerin sonlarının ise tenvinsiz biteceği hususu semaidir. Yani ne demek hocam semai? Duyuma dayalı olarak öğreneceğiz. Bunların belli kuralları yok. Yani şu, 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 şu isimler sonlarına tenvin alır. Şu, şu, şu isimler sonlarına tenvin almaz diye bir tasnif yapma durumumuz söz konusu değil. Dolayısıyla işte diyelim Hasan isminin sonuna tenvin aldığını fakat Ahmet'in almadığını, Meryem'in sonuna tenvin almadığını fakat diyelim Semira'nın sonuna tenvin aldığını semai olarak öğrenmiş olacaksınız. 3 numaralı cümle min Libya denmiş. Mesela Kaddafi min Libya desek Kaddafi Libyalıdır demiş oluruz. Kaddafi Libiyyun dersek yine aynı şekilde Kaddafi Libyalıdır demiş oluruz. Kaddafi min Libya veya Kaddafi Libiyyun. 4 numaralı cümle minel Bahreyn. Bahreyn ne diyelim? Semir minel Bahreyn. Semir Bahreyniyyun. Evet, Semir minel Bahreyn. Semir Bahreyniyyun. Sonra iyyun sesini veren şeddeli ya, nispet yası dediğimiz yağının bitişmesi durumunda başında, ülke isminin başında yer alan lam-ı tarifin düştüğüne dikkat edelim. 5 numaralı cümle. Ahmedu minel Iraki. Ahmet Iraklıdır. Peki bunu sonuna şeddeli ya, nispet yası bitiştirecek şekilde, bitiştirerek ifade edecek şekilde düşünürsek Ahmedu Irakiyyun deriz. Ahmedu Irakiyyun. Karşı sayfaya geçiyoruz efendim. 79 numaralı sayfaya bakıyoruz. Tedrib selase, alıştırma 3. Ekmil kemafin nemuzeci, örnekteki gibi tamamla. Mesrun, ene mesriyyun, ente mesriyyun, enti mesriyetun. Ene mısriyyun ifadesini kullanan kişi bir erkektir.
Bir bayan ben Mısırlıyım diyeceğinde ene Mısriyyun demez. Ne der peki? Ene Mısriyyetun der. O halde sonunda ta marbuta yer almayan, yani şeddeli ya'dan sonra ta marbutanın yer almadığı durumlarda bu ifadeyi kullanan şahsın cinsiyet bakımından eril olduğunu, müzekker olduğunu bilmeliyiz. Ene Mısriyyun, ben Mısırlıyım. Peki bu cümleyi kim söylemiş? Ahmet Bey mi, Ayşe Hanım mı? Ahmet Bey söylemiş. Ayşe Hanım söylememiş. Ayşe Hanım ben Mısırlıyım diyecekse ne demeli? Ene Mısriyyetun demeli. Peki ente Mısriyyun, sol tarafta orta sütunda yer alan ifadeyi okuyorum. Ente Mısriyyun ne demek? Sen Mısırlısın. Peki biz bu ifadeyi kim için kullanıyoruz? Karşımızda bulunan, bizim muhatabımız durumunda olan bir erkek için kullanıyoruz. Sen Mısırlısın. Peki ente Mısriyetun, solda üçüncü sütunda yer alan ifade. Ente Mısriyetun, sen Mısırlısın. Bu ifade kimin için? Bu ifadede karşımızdaki bir bayan için. Enti Mısriyetun, sen Mısırlısın. Bu da karşımızda yer alan bir bayana hitaben kullandığımız bir cümle. Peki Fransa, El-Hind, Amerika, Britanya, Es-Sin, El-Yaban. Bunlar ülke isimleri. Ülke isimlerinin anlamları kolay. Fransa, Fransa, El-Hind, yukarıdan aşağıya okuyorum. Takip edebiliyorsunuz zannediyorum. El-Hindu, Hindistan, Amerika, Amerika, Britanya, İngiltere, Es-Sinu, Çin, El-Yabanu, Japonya. Evet, Arap dilinde J harfi yer almadığı için El-Jaban ya da Japan gibi bir ifade yok. Yine P harfi de Türk dilinde yer alan P harfi de yer almadığı için J sesi ya da J harfi Ya harfiyle, P de B harfiyle karşılanıyor. El-Yabanu, Japonya. Peki ene Fransiyon deriz. Yani bir erkek ben Fransızım diyecekse ene Fransiyon der. Karşımızdaki bir erkeğe hitaben sen bir Fransızsın diyeceğimizde ente Fransiyon deriz. Bir bayana sen Fransızsın diyeceksek enti Fransiyetun deriz. Sayfa 79, alıştırma 3, cümle 2. El-Hindu, Hindistan. Ben bir Hindim demek için şöyle bir ifade kullanılır. Ene Hindiyyun. Ene Hindiyyun. Karşımızdaki bey için sen bir Hintsin. Ente Hindiyyun. Karşımızdaki bayan için sen bir Hintsin, Hindusun ya da Hindistanlısın anlamında bir cümle ifade edeceksek enti Hindiyetun.
3 numaralı ifade, cümle. Emrika, ben bir Amerikanım diyen kişi ene emrikiyyun der. Ülke isminin değişimine dikkat edelim. Ene emrikiyyun. Peki karşımızdaki beye hitaben sen bir Amerikansın, ente emrikiyyun. Bir bayana hitaben sen bir Amerikansın, enti emrikiyetun. 4 numaralı cümle Britanya. Evet, ben bir İngilizim diyen bir bey nasıl ifade eder bunu? Ene Britaniyyun. Tekrar ediyorum. Ene Britaniyyun. Ente Britaniyyun. Enti Britaniyetun. Ene Britaniyyun, ente Britaniyyun, enti Britaniyetun. Es-Sın ne demekmiş? Biraz önce anlamını söyledik. Çin. Peki ene Siniyyun, ente Siniyyun, enti Siniyetun. Ene Siniyyun, ente Siniyyun, enti Siniyetun. 6 numaralı ve son cümle, bu bölümün son cümlesi. El-Yaban, Japonya demek dedik. Ben bir Japonum diyen bir bey nasıl ifade eder bunu? Ene yabaniyyun. Ene yabaniyyun. Ente yabaniyyun. Enti yabaniyetun. Sınıf ortamında burayı çalıştığımız bir dönemde, bir zaman dilimi içerisinde öğrencilerimiz gülüşüyorlar buraya. Ben soruyorum öğrencilerimize <laughs> ene yabaniyyun ne demek diye. Ben bir yabaniyim demek mi acaba <laughs> diye. Öğrenciler yani öncelikle el yabanın Japonya anlamına geldiğini söylemeden önce bunu sorduğumuzda şaşırıyorlar. Hocam nasıl oluyor bu filan diye. Yani Araplar da mı bizdeki yabaniye yabani diyorlar filan diye. Tabi bu işin nüktesi ene yabaniyyun, ben bir <laughs> yabaniyim demek değil tabii ki. Ene yabaniyyun, ben bir Japonum. Karşımızdaki erkeğe sen bir Japonsun diyeceğimizde ne deriz? Ente yabaniyyun. Evet, enti yabaniyetun, karşımızdaki bir bayana hitaben sen bir Japonsun diyeceğimizde kullanacağımız ifade. Evet efendim, bu bölümün yani 3. dersin alıştırmaları kısmının ilk 3 alıştırmasını tamamladık. 4 numaralı alıştırmaya geldik. Ekmil kemafin nemuzeci, örnekteki gibi tamamla anlamında.
Bir talimat var burada. Huve irakiyyun, hiye irakiyetun. Dikkat ederseniz kitap sık sık tekrar yapıyor. Yani bir verdiği konuyu bir kere vermekle yetinmiyor. Birçok defa veriyor. Ve öğrencinin öğrenememe ihtimalini ortadan kaldırmaya çalışıyor. Bizim de zaten gerek kurs ortamında örgün eğitim alan öğrencilerimiz için, gerek radyo dershanesi öğrencilerimiz olan siz değerli dinleyicilerimiz için bu kitabı tercih etmemizin sebebi bu. Nedir bu sebep? Yani konuları sıkça tekrar etmesi, geriye döndürmesi ve öğrencinin iyice anlamasını, kavramasını, öğrendiği konuyu zihninde pekiştirmesini sağlaması, teyit etmesi ve tedriç yöntemi dediğimiz yöntemle vermesi. Yani aşama aşama, kademe kademe bilgileri kazandırması. Birçok Arapça öğrenmeye tevessül eden, teşebbüs eden insanın, hemşehrilerimizin, kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın bu heveslerinin tabir doğruysa, doğru olursa heveslerinin kursaklarında kaldığını müşahede ediyoruz. Bizzat canlı bir şekilde şahit oluyoruz. Birçok tanıştığımız ve Arapça öğrenimi amacıyla bize başvuran insanların serüvenlerini dinliyoruz. Ve aman Allah'ım neler neler diyebileceğimiz türden hikayeler dinliyoruz. Tabi bu şundan kaynaklanıyor. Yani böyle bir manzara, böyle bir tablo niye oluşuyor? Bu tablonun, bu manzaranın oluşmasının temel sebebi şu. Arapça öğretimi hususunda ehliyet sahibi olmayan, yeterli olmayan, yöntem bilgisine sahip olmayan, herhangi bir gerçekçi, reel bir eğitimi olmayan insanların bu alandaki boşluğu doldurmaya çalışıyor olmaları böyle bir tablo oluşturuyor maalesef. Dolayısıyla henüz daha işin başında, çok çok başında olan, öğreniminin ilk aşamalarında diyebileceğimiz öğrencilere gramer hafızlığı yaptırma çabalarını görüyoruz. Yani gramer hafızlığı yapmakla Arapça öğrenilmez. Dolayısıyla hem okuma, hem yazma, hem konuşma, hem söyleneni anlama şeklinde bir yöntem takip edilmelidir. Bu yöntemin adı sentezci yöntemdir. Biz de Arap dili öğretiminde gerek derslik ortamında gerekse şu an sizinle buluştuğumuz ortamda, radyo ortamında bunu sağlamaya çalışıyoruz. Yani öğrenci okuyabilmeli, okuduğunu anlayabilmeli, anlamasını sağlayacak ihtiyaç miktarı gramer bilgisine, dil bilgisi bilgisine sahip olmalı. Sonra bu dili yazabilmeli. Bu dilde ifade edilen herhangi bir kelimeyi ya da cümleyi duyduğu zaman dikte edebilmeli.
Kağıda dökebilmeli. Sonra bu dili konuşabilmeli. Duygu ve düşüncelerini sözlü olarak ifade edebilmeli. Son olarak da duyduklarını anlayabilmeli. Yani bu dili konuşan birileriyle karşılaştığı zaman kendi meramını nasıl ifade edebiliyorsa muhatabının meramını da anlayabilmeli. Bunlardan birisi eksik olduğu zaman bu öğrenim eksik bir öğrenim demektir. Yani şu anda fiili olarak Arapça öğrenimi üzerinde çaba harcayan, mesaisini buna ayıran kardeşlerimiz için böyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum programımız vesilesiyle. Yani içinde okuma, yazma, konuşma ve dinleme becerilerinin birinin olmadığı bir öğrenim eksik bir öğrenimdir. Bunların tamamı bir arada olmalı. Bir arada olmalı ve hep birlikte, hep aynı düzeyde seyretmeli. Yani birbirlerine paralel olmalı. Ya ben çok iyi okurum ama yazamam. Ya da ben çok iyi yazarım, güzel hattım vardır ama ne bileyim işte konuşamam. Ya da ne bileyim işte ben söylenenleri anlıyorum ama kendimi ifade edemiyorum. Ya da ne bileyim işte bunun tersi durumlar var mı? Var tabii. Yani şöyle bir durumda olan insanlarla da karşılaşıyoruz zaman zaman. Ben konuşabiliyorum, söylenenleri de anlıyorum ama ne okumayı biliyorum ne yazmayı biliyorum. Bunların tamamı eksik bir öğrenimi tanımlar sevgili dinleyicilerim. Dolayısıyla biz sizi, siz sevgili öğrencilerimizi, sevgili dinleyicilerimizi bu ifade etmiş olduğum dilin dört sac ayağı dediğimiz okuma, yazma, konuşma ve söyleneni anlama becerilerini hepsini bir arada kazanacağınız, edineceğiniz tarzda yetiştirmeye çalışacağız inşallah. Sizin çabalarınız da bizim bu çabalarımıza destek olacak. Sizin çabalarınız olmazsa bizim çabalarımız bir anlam ifade etmez haddi zatında. Ve dolayısıyla inşallah birinci kitabı bitirmemizi mütakiben de hatırı sayılır miktarda bir Arapça bilgisine sahip olacaksınız inşallah. Peki burada 79. sayfada verilen 4 numaralı alıştırma üzerinde çokça durmamız gereken bir bölüm değil. Yani şöyle ki huve irakiyyun hiye irakiyyetun örneğinden hareketle ki bunların ne anlam ifade ettiğini biliyorsunuz. Huve irakiyyun bir erkek için o Iraklıdır anlamında bir cümle. Hiye irakiyyetun ise bir bayan için o Iraklıdır anlamında bir cümle.
Bunun devam eden bölümlerinde toplam 6 cümle verilmiş. Devamı var mı arkada diye bakıyorum. Devamı yok. Ne diyebiliriz? Huve hemen yukarıdan alabiliriz. Huve Fransiyyun, hiye Fransiyetun. Huve Hindiyyun, hiye Hindiyetun. Huve Emrikiyyun, hiye Emrikiyetun. Huve Britaniyyun, hiye Britaniyetun. Huve Siniyyun, hiye Siniyetun. Huve Yabaniyyun, hiye Yabaniyetun şeklinde. Yukarıda ene, ente, enti zamirleri için milliyet bildirme ifadeleri örneklendirildi, kullanıldı. Aşağıda da 4 numaralı alıştırmada da hüve ve hiye zamirleri için milliyet bildirme durumları örneklendirildi. Dolayısıyla geriye dönük detaylı bir tekrar, detaylı bir pekiştirme çalışması yapmış olduk. 80. sayfada 5 numaralı alıştırma yer alıyor. Bu alıştırmayı çözmek için, çözümünü size vermek için yeteri kadar süremiz yok. Bugün için tasarlamış olduğumuz süreyi tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki programımızda inşallah buradan başlayacağız. Yani 80. sayfada yer alan 5. alıştırmadan başlayıp yolumuza devam edeceğiz. Bir başka radyo dershanesi programında görüşmek üzere. Hepinize zihin açıklığı ve üstün başarılar dileyerek Allah'a emanet ediyorum. Fi emanillah.